Arkadaşlar evet, şimdi Ziya, kendini tanıtır mısın birazcık?
Merhaba. Tabii ki benim adım Ziya Ege Tünsoy. Ee, on üç yaşındayım. Onun dışında yani e, hobilerim de var, hobilerim de var. Hobilerim şunlar. Ee, basket oynamayı çok severim. Onun dışında futbolu da çok severim. Ve e, ayrıca e, sevdiğim değişik bir spor daha var. E, <clears throat> yani gerçi pek spora sayılmaz, spor sayılmaz ama ben halk oyunları çok severim arkadaşlar. Ayrıca ben e, tabii benim katılmışlıklarım da var. E, biz Ankara birincisi olduk ve e, bölgede ikinci olduk. Ama e, sadece birinci Türkiye'ye gittiği için biz katılamadık yani Türkiye şeyine. Onun için maalesef. Neyse şimdi bu üzücü anları bırakalım, gidelim ve şimdi Can'a soralım.
Tamam, geliyorum Ziya'cığım, bir saniye.
Hadi ama Can.
Tamam ya, tuvaletten çıktım zaten. Evet, ben de Can, biliyorsunuz. Ee, şimdi te- kendimi tanıtmama gerek yok zaten, bu kendi kanalım. Evet, şimdi bir duyuruda bulunacağım. Ee, bu duyuruda neyle alakalı? Pazar günü multiplayer oyunlara başlıyoruz arkadaşlar. Bu çok büyük bir başlangıç olacak ve Mobizen yardımıyla çekilecektir arkadaşlar. Umarım güzel olur. Ee, pazar günü Ketçap Can'la e, Online Kafa Topu, Clash Royale, Clash of Clans adlı oyunları oynayacağız arkadaşlar. Çok da güzel olacak. E, bu arada arkadaşlar e, Can, e, Ketçap Can arkadaşlarına şey yapacağım. İki kanalında e, kartlara ekleyeceğim. E, göreceksiniz, ziyaret edebilirsiniz, videolarını izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz siz de. E, başka ne diyebilirim? Hmm, bilmem. E, işte bu kadar. E, bu, bu kadar.
Tamam Can, yeter artık. Bence daha fazla konuşma.
Kapanıyor.
Neyse sıra bana geldi. Evet arkadaşlar, ee, çok teşekkür ederiz bu videomuzu da izlediğiniz için. Ee, unutmayın, e, bu videoyu likelamayı unutmayın. Ayrıca e, yorumda yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bana göster.
Bize abone olun.
<laughs> Hoşçakalın.
Evet, bize abone olmanız lazım. Evet, bay bay.